Kıyafetler çok güzel değil mi?
Evet, anlaşılan Aslı yenge seçmemiş.
Selam çocuklar.
Selena? Selena, saçlarını ne yaptın öyle?
Siyah boyattım. Hı, güzel olmuş mu?
Bilmem. Bence sarışınken daha güzeldi.
Bence de.
Hı, siz ne anlarsınız ki? Eh, şey, bakın size kek yaptım. Yesenize.
Teşekkürler Selena.
Hadi ye ye.
Nazlıcığım, sakın yeme o keki.
Ne oldu Leyla abla?
Selena'nın vapurda söylediklerini hatırlıyor musunuz?
Evet, benim kılığımda dolaşan biri var demişti.
Siz öyle fıs fıs ne konuşuyorsunuz? Size kek yaptım ellerimle. Yesenize.
Ne yapacağız?
Bence hemen Selena'yı çağıralım. S.
Ne?
Na.
Selena, Selena.
Çocuklar manyak mısınız? Ben zaten buradayım. Selam kızlar. Tamara. Selam sevgili ikizim.
İkizin mi?
Evet, kötüler gezegeni tarafından yaratılan genetik ikizim. Demek benim yerime geçip hayatımı alt üst etmeye çalışan sendin. <laughs> Senin benim hayatıma yaptıklarının yanında az bile. Neyse, sana doyum olmaz. Ben kaçtım. Dur! Kızlar, benim gidip ona etkisiz hale getirmem gerekiyor. Uf. Tamara! Geçmişte yaşadıklarımızdan hiç ders almamışsın Tamara. Yanılıyorsun Selena. Ders aldım. Seni gördüğüm yerde böcek gibi ezmem gerektiğini anladım. Bu eskiden de mümkün değildi, şimdi de mümkün değil Tamara. Sen öyle san. Beni kötülükler mahzenine kapattırmanın bedelini şimdi canınla ödeyeceksin. Sen o mahzene kapatılmayı çoktan hak etmiştin Tamara. Sen beni Honos'a şikayet etmeseydin öyle bir şey olmayacaktı. Eğer oyunu kuralına göre oynasaydın seni şikayet etmek zorunda kalmazdım Tamara. Ben kural tanımam Selena. Düşmanımın zayıf anını kollarım. Ve o anda onu yok etmem için ne gerekiyorsa onu yaparım. Tıpkı seni bu ateş topuyla yok edeceğim gibi. Bense düşmanımın hamlesini bekler ve tam yeneceğini zannettiği anda onu halt ederim.
Yüce Onos! Yüce Onos! Yüce Onos!
Beni mi çağırdın Selena?
Evet, burada mahzeni kapatmanız gereken biri var da.
Oo, Tamara'yı etkisiz hale getirdin demek.
Ne oluyor burada Yüce Onos? Tamara, Tamara ne oldu sana?
Ne olacak? Kendi seçtiğin yardımcı senin kötü esprilerine dayanamayıp donmuş.
Hı? Yüce Onos, itiraz ediyorum. Selena yardımcımı dondurmuş.
Burada kural dışı bir durum yok Hades. Selena ile Tamara dövüşmüşler ve Selena galip gelmiş.
Nasıl olur Yüce Onos? Bir kere bu ailevi değerlere aykırı. İnsan kendi genetik kopyasını dondurur mu be? Püh!
Saçmalama Hades. Tamara Selena'nın kardeşi değil, şeytani klonuydu sadece. Dövüşü kaybettiği için de mahzene geri dönecek.
Ah! Ama benim kötülükler mahzeninden yardımcı seçme hakkım boşa gitti be. Püh!
Hala anlayamadın mı Hades? Sen kendine kimi yardımcı seçersen seç. İyiler daima kazanacak.
Konuşma be, çalı süpürgesi.